Bombare, bombare, bombare. Bizimle bakın bizim bugün. Bugün bugün Google Akvaryum'dayız. Google Akvaryum'dayız. Başka bir yerdeyiz. Ve bu da bu Bornova geldik. Rafadan Tayfa'yı görmeye geldik. İmza günü var. Evet. Haydi o zaman, hadi o zaman gitmeye başlayalım.
Hadi yürüyelim.
Ege düşürsün Ege.
Keşke benim torunun önlerine geçselerdi onlar.
Hadi bakın siz de oturuyorlar.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi siz Rafadan Tayfa'yı izlemeye mi geldiniz? Size birkaç sorum olacak. Ondan sonra Tayfa'yı çağıracağım buraya. Şimdi bizim filmlerimizi izlediniz mi? Peki Galaktik Tayfa'yı izleyen var mı aranızda? Harika. Güzel miydi? Beğendiniz mi Galaktik Tayfa'yı? Harikasınız. Peki bizim ilk filmimizin adı neydi arkadaşlar? Neydi ilk filmimizin adı? Hayır, ilk filmimizin adı. Aferin, harikasınız. Rafadan Tayfa Dehliz Macerası. Peki ikinci filmimizin adı neydi? Tarih sıfır noktasında ve Rafadan Tayfa. Müziği alalım, müziği komple alalım. Müziği alalım komple. Rafadan Tayfa Göbekli Tepe'ydi değil mi? Gişe rekorları kırmıştık. Şimdi üçüncü filmimiz Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa. Sizlerle beraber sinemalarda T R T ortak yapımıydı. Şimdi arkadaşlar, Galaktik Tayfa'ya gitmeyen arkadaşlarımız, biz bugün saat on dört on beşte ve on altı otuzda sinemada olacağız. Hep beraber selfie çekileceğiz orada. Orada da görüşebiliriz beraber. Müziği alalım Niyazi. Gördünüz mü? Geldi mi tayfa? Çağıralım mı tayfayı? İster misiniz? Şöyle yapacağız ama öne doğru gelmek yok. Anlaştık mı arkadaşlar? Öne doğru, biraz geriye doğru gidelim. Öne doğru gelmek yok. Alanımız rahat, merak etmeyin. Herkes görebilir. Yukarıda olduğumuz için biz herkes rahat bir şekilde görebilir. Şöyle yapıyoruz. Şimdi ben bir, iki, üç deyince hem velilerimizden hem arkadaşlarımızdan kocaman bir alkış isteyeceğim. bir, iki ve üç buyurun.
Yalnız çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burası Çiçek Bahçesi. Kıymetli velilerimiz de etnografya müzesi gibi yani. Sadece velilerden bir alkış duyabilir miyim efendim? Teşekkür ediyorum. Maraton, çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Evet, şöyle bir iki üç deyince hem çığlıklar, ıslıklar ve alkışlar. bir, iki ve üç buyurun. Alkışlarla tayfa sizlerle. Ha bu arada arkadaşlar, bugün tayfa size iki tane sürpriz hazırladı. Hatta üç tane sürpriz hazırladı. Şimdi ilk sürprizimiz gelsin mi, ister misiniz? Gelsin mi ilk sürprizimiz? Şimdi Galaktik Tayfa'yı izleyenler zaten o birinci sürprizi birazcık biliyorlar. Bakalım çok güzel iki tane biz size sinema şarkısı hazırladık yine. Bakalım ilk şarkımız nasılmış? Gönder Niyazi ilk şarkımızı.
Bu galaktik macera esrarengiz başladı. Yunus ile Mehmet'in ağlarına rastladı. Bir de baktık bu da kimmiş, ta uzaydan yere inmiş. Asırlardır beklermiş kurtarmanın zamanı. Tayfa galaktik, bu macera galaktik. Zoe sempatik, tayfa yine medyatik. Roket uçtu uzaya, çok iş düştü tayfaya. Heyecan dolu macera, çok fantastik fantastik. Tayfa galaktik, bu macera galaktik. Zoe sempatik, tayfa yine medyatik. Roket uçtu uzaya, çok iş düştü tayfaya. Heyecan dolu macera, çok fantastik fantastik. Zoe geldi mahalleye, tayfa onu sakladı. Ajan bulmuş izlerini, koşturmaca başladı. Ne amansız takip imiş, roket uçmak üzereymiş. Zoe için son Neymiş kurtarmanın zamanı. Tayfa galaktik, bu macera galaktik. Zobi sempatik, tayfa yine medyatik. Roket uçtu uzaya, çok iş düştü tayfaya. Heyecan dolu macera, çok fantastik fantastik. Tayfa galaktik, bu macera galaktik. Zobi sempatik, tayfa yine medyatik. Roket uçtu uzaya, çok iş düştü tayfaya. Heyecan dolu macera, çok fantastik fantastik.
Oba!
Tayfa galaktik, bu macera galaktik. Zobi sempatik, tayfa yine medyatik. Roket uçtu uzaya, çok iş düştü tayfaya. Heyecan dolu macera, çok fantastik fantastik. Tayfa galaktik, bu macera galaktik. Zobi sempatik, tayfa yine medyatik. Roket uçtu uzaya, çok iş düştü tayfaya. Heyecan dolu macera, çok fantastik fantastik.
Kocaman alkışlar tayfa için. Beğendiniz mi arkadaşlar Galaktik Tayfa şarkıyı? Güzel olmuş değil mi? Bizim orada şimdi Zobi diye bir karakterimiz var. Burada görünüyor bak. Zobi tam Hayri'nin arkasında. Hayri'cim biraz bu tarafa gelir misin? Gördünüz mü Zobi'yi? Galaktik Tayfa'nın yeni kahramanı o da Zobi. Bakalım neler olacak Galaktik Tayfa'da. Şimdi bir parçamız daha var, bir sürprizimiz daha var. Gelsin mi ister misiniz? Bu şarkımız da böyle Ankara'lardan geliyor. Ankara'lardan. Gönder Niyazi abi müziğimizi. Bakalım tayfa bize nasıl bir dans hazırladı. Oynamak serbest arkadaşlar. Baba.
Tayfa nerede? Biz de orada koşar geliriz. Dağları aşar, virajları döner, uçar gideriz. Bu nasıl bir maceraymış, sonu belirsiz. Kötülere bakın hele, gelmiş davetsiz. Hop! Ajanım arabam fiyakalı, ama bize derler Ankaralı. Kazanan Rafadan olacak elbet, yolculuk etse de kapışmalı. Ajanım arabam fiyakalı, ama bize derler Ankaralı. Kazanan Rafadan olacak elbet, yolculuk etse de kapışmalı.
Oba!
Uzaydan gelmiş bu kardeşim burada kimsesiz. Tayfa gelir yardımına sanma sebepsiz. Vazgeçmeyiz motorumuz kalsa sepetsiz. Maceraya koşar iken olmaz müziksiz. Ajanım arabam fiyakalı, ama bize derler Ankaralı. Kazanan Rafadan olacak elbet, yolculuk etse de kapışmalı. Ajanım arabam fiyakalı, ama bize derler Ankaralı. Kazanan Rafadan olacak elbet, yolculuk etse de kapışmalı. Ajanım arabam fiyakalı, ama bize derler Ankaralı. Kazanan Rafadan olacak elbet, yolculuk etse de kapışmalı. Ajanım arabam fiyakalı, ama bize derler.
Kocaman alkışlar tayfa için. Beğendiniz mi arkadaşlar ikinci şarkımızı? Güzeldi değil mi? Bu da Ankara'dan geldi bizlere bu şarkı. Şimdi tayfayı buraya kadar çağırdık. Bir de hep beraber Rafadan Tayfa şarkısı yapalım mı? Ama hep beraber söyleyeceğiz, tamam mı? Point A V M bizi duyacak. Anlaştık mı? Tayfa beraber söyleyelim olur mu şarkımızı? Gönder Niyazi abi müziğimizi.
Bir, iki, üç ve karşınızda Grup Rafadan. Hadi eller havaya. Hadi bakalım.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
Ortasında.
Hepsi burada bir arada.
Şimdi beraber
Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa.
daha yüksek. Harikasınız.
Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Hadi arkadaşlar, şimdi sıra sizde. Hadi.
İstanbul'un bir yakasında. Harikasınız. Ve elektro gitarda Kamil. Ve bateride Hayri. Ve solistimiz Akın.
Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı.
Ya sen de git, sen de git, git sen de.
Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları. Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa.
Şimdi beraber.
Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Kocaman alkışlar tayfa için. Şimdi arkadaşlar biraz geri gidebilir miyiz size zahmet? Teşekkür ediyorum. Arkada yerimiz var. Niye geri gönderdim sizi? Biraz daha geri alalım şöyle. Çünkü selfie çekeceğiz şimdi Rafadan Tayfa'yla. Hepinizin çıkmasını istiyorum. O yüzden Tayfa gel bakalım şöyle öne. Bir selfie çekilelim. Gel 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 gel. Çökün bakalım ön tarafa doğru. Şimdi herkes bir el sallasın arkadaşlar. Herkes el sallasın. Harika görünüyorsunuz buradan. Evet. Bu selfie'leri arkadaşlar Point A V M'nin Instagram hesabından ve Rafadan Tayfa'nın Instagram hesabından alabilirsiniz. Şimdi bir sürprizimiz daha var. Gelsin mi, ister misiniz? Bugün Tayfa sürprizlerle dolu. Bakalım üçüncü sürprizle hazır mısınız, söyleyeyim mi? Güvenlik abimiz nerede? Abi şu masaları bize şuradan bir verebilir misin güvenlik abi, size zahmet? Şu masaları şöyle bir yukarı doğru alalım. Şimdi Tayfa sizin için Galaktik Tayfa'nın afişini hazırladı ve burada imzalayıp size dağıtacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Burada herkes için biz getirdik. Şöyle yapacağız ama, tamam mı? Abi şöyle şöyle alabiliriz onu. Şöyle alalım. Şöyle ortaya doğru alalım. Teşekkür ederim. Şöyle. Diğerini de yanına alalım. Şöyle. Sandalyeleri alabilir miyiz güvenlik abicim? Teşekkür ediyorum. Bu arada sağ olsunlar bize çok yardımcı oldular. Güvenlik ablalarımıza ve abilerimize bir alkış gönderebilir miyiz? Sağ olsunlar bizim kahrımızı çok çektiler onlar. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben tayfayı şimdi afişi getirteceğim buraya. Onlar imzalayacaklar. Sonra buradan biz güvenlik abilerinizle ve Gülperi ablanızla beraber size buradan dağıtacağız. Afişi verdiğimiz arkadaşlarımız gösterimiz burada son bulacak. Afişini alan arkadaşlarımız annelerinin babalarının yanına gidebilirler. Anlaştık mı? Kimse yerinden kıpırdamıyor. Anlaştık mı? Harikasınız arkadaşlar. Biz daha önce İzmir'e çok geldik çünkü biliyorum İzmir o kadar güzel bir yer ki her zaman bizim baş tacımızdı. Şimdi ben afişleri size doğru getiriyorum. Şöyle. Evet, bakalım tayfa imzalasın bize. Şöyle getirdim. Sırayla imzalarsınız arkadaşlar. Ben hemen size şeyi de getiriyorum. Arkadaşlar merak etmeyin, hepinize yetecek kadar afiş getirdik biz buraya.
Atıyor musunuz arkadaşlar imza? Güvenlik ablalarımız siz öne doğru gelebilirsiniz. Gülperi sen de gel. Gel bakalım. Güvenlik ablamızı şöyle vereyim. Afişi alan arkadaşlarımız hemen annesinin babasının yanına gitsin. Sırayla, merak etmeyin. Gülperi sen de ön tarafa gel. Sen de dağıtmaya başla yavaş yavaş ön tarafta. Diğer güvenlik abilerimize de verelim. Şöyle. Nur ablanız da dağıtıyor. Afişi alan arkadaşlar, herkesin tayfa imzaladınız değil mi hepiniz? Tamam. Afiş alan arkadaşlarımız hemen annesinin babasının yanına gitsinler. Kıymetli misafirlerimiz saat on altıda yetişemeyenler için saat on altıda Galaktik Tayfa gösterimiz yine olacaktır. Saat on dört on beşte ve on altı otuzda sinemada tayfa ile beraber selfie çekilmek isteyenler sinema salonlarında olacağız. Sadece selfie çekim yapacağız. Evet. Afiş alan arkadaşlarımız gidebilirler. Kıymetli velilerimiz, alan içerisine lütfen girmiyoruz. Alan içerisine lütfen girmiyoruz. Merak etmeyin, biz çocukları burada güvenli. Merak etmeyin. Çocuklar, herkese yetecek kadar var, merak etmeyin. Afiş alan arkadaşlarımız annesinin babasının yanına gidiyor. Hadi bakalım. Çok teşekkür ederiz. Afiş aldıysanız hadi anneniz babanız yanına gidiyorsunuz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Dışarıdan merak etmeyin, onları halledeceğim ben efendim. Dışarıda kalan misafirlerimiz merak etmeyin.